Diyarbakır Kalesi'nden notlar ve Adiloş Bebe'nin ninnisi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan. Savrulur Karaca Dağ, savrulur zozan. Bak bıyığım buz tuttu, üşüyorum da. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni baharmışın gibi düşünüyorum. Seni Diyarbakır gibi. Nelere, nelere baskın gelmez ki seni düşünmenin tadı. Hamravat suyu dondu. Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kaba kacağa. Çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyatiğini. Yel der, baharın geçer. Bacım iki canlı, ağır, güzel kızdır bilirsin. İlki bu, bir yandan saklı utanır ve bir yandan korkar, ölürüm deyip. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim, neremde saklayayım seni, hoş gelir, sefa gelir. Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun, üç gün aç tuttuk. Üç gün meme vermedik sana, Adiloş bebem. Hasta düşmeyesin diye, töremiz böyle diye. Saldır şimdi memeye, saldır da büyü. Bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Bu namustur, künyemize kazılmış. Bu da sabır, ağulardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü.